Bu videoda Marvel Spider-Man 2 2 yıl aradan sonra hala iyi mi onu inceliyoruz. Spider-Man en başından beri çok sevilen bir karakterdi. İlk oyunu 1982'de Atari 2600'e çıkmıştı. Ve en nihayetinde Tobey Maguire'ın başrolünde olduğu Sam Raimi'nin Spider-Man üçlemesiyle popülaritesinin zirvesine ulaştı. 2002'de ilk filmin çıkışından itibaren özgün biçimde Spider-Man oyunu yapan firmalar bir anda yön değiştirdi ve Spider-Man The Movie Game vesaire gibi isimlerle filmlerin oyunlarını yapar hale geldiler. Arada tek tük de olsa Ultimate Spider-Man, Spider-Man Web of Shadows, Spider-Man Shattered Dimensions, Spider-Man Edge of Time gibi kendi hikayesini anlatmaya çalışan oyunlar piyasaya çıksa da artık öncelik film oyunlarındaydı. Mutlaka film sonrası bir oyun çıkar ve birebir olmasa da aynı hikayeyi işlerdi. Ha, deli gibi oynardık, o ayrı konu. Bu durum 2014 yılına gelene kadar devam etti ve The Amazing Spider-Man 2 film oyununun da çok sevilmemesinin ardından Beenox firmasından daha fazla Spider-Man oyunu görmedik. Zaten Beenox da o günden sonra kendi oyunlarını geliştirmeyi bıraktı, artık yardımcı geliştiricilik yapıyorlar. Ta ki Insomniac Games PlayStation Exclusive olan Marvel Spider-Man'i geliştirene kadar. O ana kadarki en iyi Spider-Man oyunu tahtına çok hızlı oturdu. Devamında gelen Miles Morales macerasından sonra iki Spider-Man'li bir devam oyunu geleceğini öğrendiğimizde hem gaza geldim hem de spot ışığının Peter'dan çalınacağına biraz endişelendim. Marvel Spider-Man 2'nin ardından 2 yıl geçti. Şimdi New York'a dönünce bazı şeyler beni şaşırttı. Ama daha iyi mi oldu? İşte orada biraz durup düşünmek lazım. İnternetin bir kısmı çöp bu oyun, ilkinin yanına bile yaklaşamaz diye bas bas bağırırken diğer tarafta ustalık eseri diye göklere çıkardı. Bakalım bu oyun gerçekten mükemmel bir devam oyunu mu yoksa bazı kesimlerin iddia ettiği gibi fena çuvallamış mı? Hikayeyle başlayalım. Spider-Man 2'nin hikayesi biraz karmaşık. Kefaret, iyileşme ve affetme temalarını işliyor. Be greater together falan filan. İlk oynadığımda fena bulmamıştım. Venom hikayesini iyi kotarmış, Peter ve Miles'ın ikili yaşam mücadelesini de güzel yansıtmışlardı. Ancak aradan 2 yıl geçtikten sonra hikayenin benim gözümde pek iyi yaşlanmamış olduğunu fark ettim. Kötü bir hikaye değil ama ilk heyecanı geçince eleştirilerin çoğuna hak vermeye başladım. Hikaye ilk oyunun sonundan başlıyor. Harry Osborn ve simbiyotun ortaya çıkışı. Ardından Sandman'le olan o devasa giriş sekansı. Spider-Man hikayelerinde en sevdiğim şey Peter'ın Spider-Man sorumlulukları yüzünden özel hayatının çöküşünü görmek. Bu oyunda da Peter'ın işini kaybetmesi, borç batağında olması gibi konular iyi işlenmiş. Miles'ın da üniversite başvurusu stresi de cabası. Kraven'ın girişi de ilgi çekiciydi. Ölümcül hasta bir avcının kendine denk bir av arayışı. Kötü adamların ölümsüzlük peşinde koştuğu bir dünyada ölmek isteyen bir karakter görmek güzeldi. Harry'nin simbiyot güçlerini keşfetmesi ve Peter'ın Spider-Man olduğunu öğrenmesi ikisinin arasındaki bağı güçlendiriyor. Bu ilerideki duygusal gerilim için aslında iyi bir temel. Peter'ın bıçaklanıp simbiyotun ona yapışmasıyla gelen kısımlar hepimizin beklediği ve heyecanlı olduğu anlardan birisiydi. Peter simbiyot ile iyice değişmeye başlıyor, öfkesi yükseliyor, çevresindekilere sert davranıyor, Miles'ın çağrılarını görmezden geliyor, Lizard'ın kaçışından onu sorumlu tutuyor. Miles'ın intikam arayışıyla da Peter'ın simbiyotun etkisiyle kontrolünü kaybetmesi paralel olarak ilerliyor. Asıl sorun şurada. Hikaye Dr. Connors'ı bulma ve simbiyotu çıkarma telaşıyla ilerlerken diğer karakterler ve düşmanlar biraz kayboluyor. Kraven kendi kurduğu o ilginç ölüm arayışı temasını ne yazık ki sonuna kadar taşıyamıyor ve hikayenin sonunda biraz sönük kalıyor. O kadar cüretkar bir giriş yaptıktan sonra harcanmış gibi hissettiriyor.
MJ'in stealth görevleri maalesef varlar ama dürüst olmak gerekirse ilk oyuna göre daha iyi bir gelişme. Çünkü artık MJ elinde taser silahıyla neredeyse John Wick gibi dolaşıyor. Mantığını sorgulamazsan daha mutlu bir yaşam sürüyorsun. En azından ilk oyundaki gibi işkence değiller, daha aksiyon odaklılar. Miles, Peter simbiyotla birleşince birkaç saatliğine hikayeden kayboluyor. Tamamen gidiyor. Yazarlar Peter'ın çöküşüne odaklanmak için Miles'ı kenara itmiş gibi hissettirdi. Ama tabii ki hikayenin sonunda Peter'ı yerin dibine sokup Miles'ı kurtarıcı yapmışlar. Peki. Venom'un hikayede oldu da bittiği yitirilmesi gerçekten üzücü. İlk oynadığımda heyecandan çok fark etmemiştim ama hikayenin son perdesinde giriyor ve bitiyor. Bu kadar büyük bir villain'ı oyunun tamamında iki Spider-Man'e de korku salması gerekirken bu şekilde harcanması hayal kırıklığına uğrattı. Sonuç olarak Spider-Man 2'nin hikayesi başlangıçtaki yüksek potansiyelini ve mükemmel anlarını ne yazık ki tutarsız ve yer yer dağınık ilerleyen bir kurguyla harcıyor. Yine de genel olarak eğlenceli bir deneyim sunuyor. Gelelim oynanışa. Spider-Man 2'nin oynanışı tartışmasız en iyi kısmı. PlayStation 4'teki ilk oyunu bitirip buna geçince aradaki fark neredeyse gece gündüz gibiydi. Harita büyüdüğü için sallanma mekaniklerinin de evrimleşmesi gerekiyordu. Aksi takdirde bu kadar büyük bir haritada ağ atmak işkenceye dönerdi. Sallanma mekanikleri gerçekten inanılmaz. Momentum kazanmak, kendini fırlatmak, binaların etrafında dönmek hiçbir Spider-Man oyununda bu kadar tatmin edici olmamıştı. Haritanın bir tarafından diğerine giderken slingshot yapmak, wingsuit açmak bu serinin 3 oyunu arasında gördüğümüz en iyi seyahat mekaniği. Oynanış ve haritada gezinme konusunda Insomniac yine konuşturmuş. Oyunu platinlememe rağmen Miles ve Peter ile New York'ta sallanmak hala çok keyifli. Spider-Man 2'de artık Manhattan'ın yanı sıra Brooklyn ve Queens de var. Dürüst olmak gerekirse haritanın büyük bir kısmı hala Manhattan'da geçiyor. Brooklyn ve Queens eklenmiş olsa da bu daha çok basit bir genişleme gibi hissettiriyor. Sorun şu, gökdelenlerin olmaması. Burada ağ atmayı Manhattan'daki kadar eğlenceli yapmıyor. Küçük bir mahalle, gökdelenler arasında süzülmek de aynı keyfi vermiyor dolayısıyla. Bu oyunun suçu değil, Brooklyn ve Queens de böyle yerler sonuçta. Haritayı genişletmeseler eleştirilirdi ama genişletince de durum bu. Ancak bu genişlik New York'un yükü altında ezilen Spider-Man hissiyatını çok iyi veriyor. Şehrin büyüklüğü karakterin omuzundaki sorumluluğun ne kadar ağır olduğunu hissettiriyor. Haritanın olumsuz yanı şu, bu da ilk oyundaki gibi açık dünyası Ubisoft oyunlarını aratmıyor. İnanılmaz görünen bir dünya ama zaman zaman anlamsız aktiviteler ve toplanabilir eşyalarla dolu. Fakat 3 oyunda hiç sıkmıyor. Neden mi? Çünkü ağ atmak, at sürmekten veya araba kullanmaktan 10 kat daha eğlenceli. Yani o yorucu açık dünya tasarımına benzese bile gezinme mekaniği o kadar üstün ki göz yumuyoruz resmen. Haritada yok yok toplanabilir eşyalar, yuvalar, bulmacalar, tamamlamanın ödülü bazen bir karakterden gelen havada kalmış bir telefon araması bile olabiliyor ama kostümler de açılıyor. Kostüm çeşitliliği 10 numara. Ancak bir sorun var ki buna birazdan değineceğim. EMF deneyleri, bitki sulama falan dürüst olmak gerekirse sıkıcıydı. Sokak suçları devam ediyor ancak önemli bir detay, Peter olarak suça dalınca Miles'ın da gelip yardım ettiğini görmek bu şehirde iki tane Spider-Man olduğu hissini çok iyi veriyor.
Dövüş sistemine bakacak olursak ilk bakışta dövüş sistemi öncekine benziyor. Kareye bas, yuvarlakla sıyrıl, sonra tekrar kareye bas falan filan. Ancak yetenek ağacında ve yükseltmelere bakınca ne kadar geliştiğini aslında fark ediyorsun. Bu oyuna sanki önceki oyunların sonundan başlıyorsun ve üzerine yeni yetenekler ekleniyor. Simbiyot güçleri oyunun en eğlenceli kısımlarından bir tanesi. Her iki Spider-Man'in de güç seviyesi tavan yapmış durumda. Miles Venom güçleriyle zaten aşırı güçlü. Peter de oyunun bir kısmında simbiyota sahip olarak ona ayak uyduruyor. Insomniac kimseyi kayırmamış. İkisi de delicesine güçlü ve bu da oynanışı inanılmaz eğlenceli kılıyor. Sürekli aynı komboları yapmak bazen sıkabiliyor ama ilerleyen aşamalarda açtığın yetenekleri farklı şekillerde kullanarak dövüşü taze tutabiliyorsun. Bir de ortak yetenek ağacı koymaları çok iyi düşünülmüş. Ayrıca sadece fokus doldurarak iyileşebilmek insanı agresif oynamaya itiyor ve çok güzel anlar ortaya çıkıyor. Ancak oyunda öyle bir durum var ki ilk oyundan daha tek düze yapmış gibi hissettiriyor: kostüm modları. İlk oyunda kostümlerle gelen özel yetenekler oyunu o kadar çeşitlendiriyordu ki bunları ayrıca gadgetlar ile birleştirince sanki bambaşka oynanışlar elde edebiliyorduk. En sevdiğim birçok düşmanı ağ ile saran Web Blossom ve düşmanlara bir süre tek atmanızı sağlayan ancak sizin de tek yediğiniz Equalizer güçleri inanılmaz keyifliydi. Bunları görmemek üzücü olmuş. Artık sadece kostümler kozmetik olarak duruyor. Ve boss dövüşleri. Bu oyundaki boss dövüşleri önceki oyunlara göre büyük bir gelişme. Bazıları biraz uzuyor olsa da genel olarak aşırı keyifliler. Venom'a karşı hem Peter hem Miles'la dövüştüğün sahneler, Lizard'ı kovaladığın o devasa aksiyon sekansı veya Martin Li dövüşünün ilk oyundakinden kat kat daha iyi olması. Insomniac boss dövüşlerini birbirinden farklı hissettirmekte harika bir iş çıkarmış. Çoğu dövüş monotonluğu kıran akıl almaz aksiyon sekanslarına sahip. Ve ilk oynayışta büyülüyor. Geldik son karara. Marvel Spider-Man 2 kesinlikle çok büyük bir devam oyunu. Peki ilk oyundan daha iyi miydi? Hayır, sanmıyorum. İlk oyunun hikayesi daha tutarlı, daha odaklanmış ve duygusal olarak daha sağlamdı. Spider-Man 2 ise daha fazla aksiyon ve yer yer daha zengin bir oynanış sunuyor. Daha büyük olmuş ama daha iyi değil. Ancak tüm kusurlarına rağmen Marvel Spider-Man 2 hala aşırı derecede eğlenceli bir oyun. Özellikle oynanış bu oyunu tek başına sırtlıyor desem yeridir. Tekrar tekrar oynamak için yeterli bir sebep yaratıyor. Mükemmel bir devam oyunu değil ama çok iyi bir Spider-Man deneyimi. Bunun gibi daha fazla inceleme videoları görmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca oyun gelişmelerinden haberdar olmak istiyorsanız shorts videolarımı da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.